Rüyada vali görmek ne anlama gelir? Rüyada vali görmek, çevreniz tarafından sevilen bir insan olduğunuza, maddi manevi rahata kavuşmaya, hayatınızı mutlu bir şekilde geçirmeye, zaman zaman iş yönüyle seyahate çıkmaya delalet eder. Rüyada valiyle konuşmak ise çevrenizde bilge bir insan olarak bilineceğinize, ilim irfan elde etmeye, danışılacak bir insan olacağınıza delalet eder. Rüyada valinin eşini görmek ise yeni insanlarla tanışmaya, bazı konularda manevi destek almaya delalet eder. Rüyada valiyle tartışmak ise rüya sahibi için artık her şeyin bittiğini düşünürken bir anda yeniden hedeflerine ulaşacağına delalet eder. Rüyada valiyle evlenmek ise rüya sahibinin girmek istediği bir iş konusunda detaylı bir araştırma yapacağına, bilgili insanlardan fikir almaya delalet eder. Rüyada vali görmek, temiz kıyafetli ise hayra, kötü kıyafetli ise şer olarak yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.